Şu ilerideki siyah aracı bir çekek.
Ersin yükü turnuva.
Çık lan, arabanı çekeceğim. Başın evladı. Aa! S S'ini aldım. Devlete şikayet edeceğim.
Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Sen ona ne yaptın?
Arkadaşın ne yaptı bak arkadaşın?
Ne yaptınız ona?
Arkadaşın ne yaptın bak? Şimdi ben o aracın anasını bellemez miyim? Tamam tamam tamam, özür dilerim özür dilerim özür dilerim.
Ne yapma ona? Bırak onu, bırak onu, bırak, bırak, bırak.
Ben ne yaptım? Ben sana ne yaptım? Çalmaya çalışmadım. Sen de benim traktörümü yere yatırdın.
Bırak onu!
Yo, rol oymayacağım ki, istediğin şeyi at.
Bırak. Bırak.
Rol oymayacağım ki, sen rol oynayacağım falan mı sanıyorsun?
Bırak. Bırak onu. Bırak onu.
Rol oymayacağım ki.
<laughs>
O, uyma Adem. Uyma role. Ben forum açacağım bu arada. Forum açacağım.
Ne yapıyor lan bu?
Forum açacağım. Mal gibi gelip beni bir boks, boktan yere beni yere yatırırsan ben rol uymam tabi.
Oğlum bak daha zaten.
Y R B iki Y R B polis.
Yukarıda.
Herif kaç saatten ya siktir git, kapa lan çeneni Mongol, çakarım ağzına senin ha.
Uyumayacağım ki zaten. Benim gerekli kanıtlarım da var zaten, sıkıntı yok.